Biz yardımcı araçlarız, yardım etmeyi severiz. Eğer zor durumdaysan çağır bizi, biz hemen geliriz. Biz yardımcı araçlarız, sorun çözmeye hazırız. Kim yolda kaldı ve hasta oldu, ona yardım ederiz.
Acil durum araçları. Bakın, acil durum araçları bir looping inşa ediyorlar. Helikopter looping'in son parçasını indiriyor. Beton mikseri daha önce hazırlanmış çukura beton döküyor. Vinç de oraya bir bariyer dikiyor. Her şey hazır. Looping'i artık deneyebiliriz. İlk kim looping'den geçmek istiyor? Polis arabası. O çok cesur. Hiçbir şeyden korkmaz. Polis arabası en üst noktaya geldi. Az kaldı. Aferin. Sırada itfaiye arabası var. Sireni açıyor. Kaydıraktan iniyor. Aa, az kalsın düşüyordu. Ama o da looping'den geçmeyi başardı. Vay, bu kocaman bir kamyon. Kasasında bloklar ve inşaattan kalan çöpleri taşıyor.
Kamyon asansöre biniyor. Kamyon dur, looping'den geçmeye çalışma. Bariyer zamanında kapanmadı. Dikkatli ol kamyon. Eyvah! Puh, kamyon başardı. Ama blokları ve çöpleri düşürdü. Bunları kim temizleyecek? Tabii ki süpürme aracı. Asansörle yukarı çıkıyor. Vinç blokları tekrar kamyonun kasasına yüklüyor. Süpürme aracı da çöpleri topluyor. Acil durum araçları her şeyi topladılar. Bakalım bir dahaki sefere kim looping'den geçmeye çalışacak? Acil durum araçları.